Evet, devam ediyoruz. Şimdi ikinci günden devam ediyoruz. Şimdi Aşklar Vadisi'ndeyiz. Şöyle en güzel bir yer. Hatta şuradan iyi bakarsanız tabii gösteriyorum ben. Şurada ATV'ler çok güzel dizilmiş böyle motorlar. Görüyor musunuz? Yani bunun <laughs> güzel bir yanında bunların hiç şey olması. Şöyle mesela şuraları. Mesela buraları falan şöyle. Uuu. Bir dakika, şimdi hemen bir şey. Anne.
Evet. Tepede.
Şuradan geldik. Çıkıyoruz şöyle. Uf. Bayağı zor. Şöyle çıkıyoruz. Şu tepeciye. Buradan çok güzel. Ürgüp herhalde karşısı. Veya tekrar göremem. Lan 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 lan, dur dur. Herhalde şu karşısı şey. Göreme ve ay yok, Ürgüp herhalde. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Zara. Burası. Aynen. Şimdi Elif. Çekilmen lazım. Şimdi arkadaşlar biz buradan nasıl ineceğiz? Normal. Şöyle. Hemen aşağı inelim. Şöyle. Hemen tak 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 tak. 1 3. Oo! Oo! Abi acayip hızlı şu an. Acayip hızlıyım şu an. Acayip hızlıyım oğlum. Böyle kamera sallanıyor olabilir. Çok güzel. Şöyle. Şuradan. Tamam şurası. Çok güzel lan. Koşuyoruz. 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 Anne hani orada bekliyorsunuz? Orada niye beklemiyorsunuz?
Onu değil, diğerine, diğerine, diğerine.
Bu mu?
Gel sen de buna bin kırmızıya.
Şöyle. Bir de şuraları çok güzel ya. Şuraları falan. Çok da tırmanmalık bir yer var.
Aa bak
Evet, tırmanmalı. Çok severim. Neyse biz çekildik. Yalnız çok güzel. En şurası bir de şuraları falan. Çok. Bu arada buranın şu arası direkt şey vadi. Şu arası.
Ha, gelin şöyle dizilin, ben fotoğrafınızı çekeyim.
İnecek mi?
Biz tutuyoruz.
Çok kenara gitme. Şöyle.
Dur.